Merhabalar Çocuk Sağlığı T V izleyicileri. Ben bugün aşılar hakkında merak ettiklerinizi yanıtlamaya çalışacağım. Aşı nedir? İnsan ve hayvanlarda hastalık yapma yeteneğinde olan virüs, bakteri gibi mikropların hastalık yapma özelliklerinden arındırılarak ya da bazı mikropların salgıladığı toksinlerin etkileri ortadan kaldırılarak geliştirilen biyolojik ürünlere aşı denir. Aşı etkisini nasıl gösterir? Aşı, insanları hastalıklardan ve hastalıkların neden olduğu sonuçlardan koruyabilmek için uygulanır. Vücut bu şekliyle kendisine zarar vermeyen mikrop ya da toksinleri tanır ve onlara karşı bir savunma geliştirir. Böylece gerçek mikropla karşılaşıldığında önceden geliştirilmiş savunma sistemiyle savaşır ve kişi hastalığa yakalanmaz. Bu kişi artık o hastalığa karşı bağışıktır. Bağışıklama, aşıyla önlenebilir hastalıkların ve ölümlerin önlenmesi açısından en önemli toplum sağlığı müdahaleleri arasında yer almaktadır. Aşılanarak bağışık hale gelmiş bireylerin oluşturduğu toplumlarda hastalıklar ve salgınlar görülmez. Aşının faydaları nelerdir? Bağışıklama ile hastalıkların ortaya çıkışı engellenir. Dolayısıyla bu hastalıklardan kaynaklanan ölümlerin ve sakatlıkların önüne geçilebilmektedir. Sadece aşının uygulandığı çocuk ve erişkinler değil, toplumdaki diğer bireyler de aşı ile korunabilmektedir. Uygulanan aşılar sonrasında yan etkiler olabilir mi? Uygulanan aşının türüne göre değişmekle birlikte aşı sonrasında görülen yan etkilerin büyük kısmı hafif yan etkilerdir. Bunlar sıklıkla aşı bölgesinde ağrı, şişlik ve kızarıklıktır. Bulgular genellikle yirmi dört ila kırk sekiz saat içerisinde kendiliğinden düzelmektedir. Şikayetleri rahatlatmak için enjeksiyon yerine soğuk uygulama ve ağrı kesici olarak parasetamol kullanılabilir. Ateş, baş ağrısı, kas ağrısı ve iştahsızlık aşılardan sonra görülebilen sistemik belirtilerdir. Farklı aşılarda değişen oranlarda gözlenmektedir. Bu belirtiler genellikle kırk sekiz ila yetmiş iki saat içinde kendiliğinden düzelir. Bu hafif yan etkilerin dışında ciddi bir yan etkiyle karşılaşmak çok daha nadirdir. Ancak böyle bir yan etkiyle karşılaştığınızda mutlaka hekiminize başvurmalısınız. Ulusal Bağışıklama Programımızda hangi aşılar yer almaktadır?
Ulusal Bağışıklama Programımızda on üç farklı hastalık için aşı vardır. Bunlar hepatit B, verem, difteri, tetanoz, boğmaca, polio yani çocuk felci, bir menenjit etkeni olan hemofilus influenza tip B, pneumokok, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, su çiçeği ve hepatit A'dır. Aşıların önemini anladığımız bu kovid on dokuz pandemisi günlerinde çocuklarımızın aşılarını ihmal etmemeli, aşı zamanları geldiğinde dozlar aksatılmadan uygulanmalıdır. Hastalıklara karşı elimizdeki en büyük silah aşılardır. Bu nedenle bir hastalığa karşı etkin bir aşı varsa uygulamaya gayret gösterilmelidir. Sağlıklı bir toplum için aşılamanın yaygın olarak uygulanması çok önemlidir. Bir sonraki videomuzda bizlere sıklıkla sorulan özel aşılardan bahsedeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.